Efendim, Selman'ın adamları aradılar. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Görgü tanıklarından birisi kızın sevgilisiymiş.
Böyle olacağını tahmin etmemiştik reis.
Biz burada tahminlerle iş yapmıyoruz Bruce.
Benimle neden görüşmek istedi?
47. bölgeyi istiyorum.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Aydın gel buraya.
Artık bu işi kökten halledeceğiz.
Gözüm görmesin sizi. Çıkın dışarı.
Selman'ın her adımında benim haberim olacak. Parmağını oynatsa bile benim haberim olacak.
Zayıf yanlarını buluncaya kadar güçsüzlerden başlayacağım.